Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle 3 ilmek ve katlarından yapılan bir örgü modeli göstereceğim. Modelimizin ön yüzü burası. Burası da arka tarafı. Şimdi bu modelde dediğim gibi 3 ilmek ve katlarından yapıyoruz. Kenarlarda birer tane fazla ilmeğimiz var. İstediğimiz kalınlıkta şiş ve ip de kullanabiliyoruz. Ben alt kısmına iki diş haroşa yaptım ama lastik de yapabilirsiniz, haroşa da yapabilirsiniz. Direkt olarak modele de geçebilirsiniz. Şimdi ilk sıramız düz örgü. Modelimizin ilk sırasına düz örgüyle başlıyoruz. Şimdi örgümüzün ilk sırası düz örgü. Bu sıramızı düz örgü olarak tamamlıyoruz. Örgümüzün arka tarafına geldik. Arka tarafımızda tamamen ters örgü yapıyoruz. Bu sırayı da ters örgü olarak tamamlıyoruz. Tekrar modelimizin ön tarafındayız. Bir sıra daha düz örgü yapıyoruz. Bu sırayı da düz örgü olarak tamamlıyoruz. Örgümüzün arka tarafındayız. Yine burayı da ters örgü yapıyoruz. Tamamlıyoruz. Şimdi geldik şu ara kısımlarımıza. Şimdi ilk ilmeğimi boş olarak alıyorum. Sıradaki 3 tane ilmeğimi şöyle tek seferde kesiyorum. Şimdi bu 3 ilmeğin kestikten sonra ilkini bir kere daha örüyorum. Daha sonra ilmekleri bırakıyorum. Bir tane doluyorum. Yine aynı şekilde 1, 2, 3. 3 tane ilmeği şöyle arkadan tek seferde kesiyorum.
Daha sonra şu ilk ilmeği bir kere daha örüyorum ve bırakıyorum. Yine doluyorum. Şimdi şöyle baktığımızda yine 3 3 üçer üçer kesiyoruz. Tekrar üçer üçer ilmek tazeliyoruz. Yine 3 tane ilmeğimizi alıyoruz. Tek seferde kesiyoruz. Şu ilk ilmeğimizi bir kere daha örüyoruz ve bırakıyoruz. Bir kere doluyoruz. 3 tane ilmeğimizi tekrar kestik. İlk ilmeği bir kere daha ördük. Bir kere doladık. 3 ilmeği tek seferde kestik. İlk ilmeğimizi bir kere daha ördük. Ve bir kere doladık. Şöyle olacak. Şimdi son ilmeklerimi yapıyorum. Bıraktım. Bir kere doladım. Son ilmeğimi düz yapıyorum. Arkaya geldik. İlk ilmeğimi boşaldım. Sırayla şöyle baktığımızda 1, 2, 3. 3 tane ilmeği beraber ördüm. Bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. Tekrar 1, 2 ve 3 sırayla bir kere ördüm, bir doladım, bir kere daha ördüm. Devam ediyoruz. Sıradaki 3 tane ilmeği 3 ilmekten 3 tane ilmek çıkartıyoruz. Sıradaki ilmekleri alıyorum. 3 tane örüyorum. Bir kere doluyorum. Bir kere daha örüyorum. Son ilmekler. En sonunda yine düz örgü olarak tamamlıyorum.
Şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra tekrar düz örgü, ters örgü, düz örgü, ters örgü. Daha sonra tekrar modeli kuruyoruz. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.